Aa.
Herkese günaydın.
Hayda. Bu evde bugün garip bir şeyler oluyor.
Evi iyi saatte olsunlar bastı bey.
Vay be dede, bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Yani seni tanımasam masaya Antonio Banderas geldi sanacağım ve gene düşüp bayılacağım.
Banderas mı, o da kim? Benim ünümün yanında onun lafı mı olur? Sen beni eski İstanbul hanımlarından sor.
Şaka bir yana neden bütün bu hazırlık? Nereye gidiyorsun?
Size hesap vermek zorunda olduğumu sanmıyorum.
Baba kimsenin hesap sorduğu falan yok. Sadece merakımızdan soruyoruz.
Merak iyi bir şey değildir.
Ya dede hasta etme adamı, söylesene nereye gidiyorsun böyle artist gibi?
Susma hakkımı kullanıyorum.
Bence işkence yapalım, elektrik verelim, o zaman konuşur.
Gaz odasına dahi atsanız gene konuşmayacağım.
Canım ne var bunda bu kadar saklayacak? Söyle kurtul.
Olmaz.
Aman canım, söylemese söylemesin. Keyfi bilir. Sanki dertti. Hıh.
Vay bitirim, ne var?
Vallahi gazete var, ton balığı var, beş tane de yumurta var abla.
Bak canım, bu sefer yemezler, ben sayacağım.
Paranın üstünü al abla ama yumurtaları sayacağım.
Ver bakalım.
Sonra eksikti falan diye gelmeyin, patronla kapışıyoruz. Bak şimdi abla, bu bir mi? Aç avucunu, iki.
Hop hop, ne ikisi bir. Bir daha say bakayım.
Bak şimdi abla, bu bir.
Evet.
Aç avucunu, iki.
Bana bak bitirim, Biden beni hak. Kaç tane var orada bakayım? Bir, iki, üç, dört. Hani beşincisi? Ver bakayım beşincisinde.
Zaten bugün kimseyi yutturamıyorum abla.
Ha, yutturamazsın tabii, iyi günler.
Ne oldu kızım?
Ne olacak bitirim?
Canım sen de o kadar ciddiye alma bu işi. Çocuk sahtekar mahtekar ama namuslu çocuk.
Görür o gününü. Yarın sabah kesinlikle yemeyeceğim numarasını.
Ben çıkıyorum.
Bekle dede, ben de okula geç kalıyorum.
Sen okula ne zaman istersen git, istersen hiç gitme. Ama beni rahat bırak. Ben çıkıyorum.
E ben de gideyim bari.
Hoş geldiniz Necmi Bey.
Aman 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 aman. İsmimi söylemeyin. Bir duyan olur sonra değil mi ha?
Aa, çok affedersiniz, unuttum. Buyurun içeri. Buyurun, buyurun, buyurun.
Böyle daha iyi.
Bence rakip takımı biz bir seyredelim. Ne kadar antrenman yapmamız gerektiğini öğreniriz.
Oğlum onlar nasıl olursa olsunlar. Biz eğer iyi çalışırsak karşımıza hangi takım çıkarsa çıksın yeneriz.
Ben zaten onların pek güçlü olduğunu sanmıyorum kızlar.
O okuldaki kızların hepsi çalışkan. Derslere vakit ayıran baskete nasıl vakit ayırsın değil mi?
Ben yine de koça söyleyeceğim. Bizi onların antrenmanına ya da maçına götürsün.
Bence onları o kadar hafife almayalım kızlar. Ne de olsa işin ucunda sınıf geçmek var.
Ay Savaş. Ne o Savaş, çiçekçiliğe mi başladın?
Ben, biz, siz, e, çiçekler...
Aman! Bu çiçekleri sana olan sevgimin ifadesi olarak takdim ediyorum. Ne olur kabul et, diyor.
Aynen öyle.
Bak Savaş, sen beni iki senedir anlayamadın. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Üstelik benim kalbim sit alanı. Oraya inşaat yapmak yasak.
Biz şey...
Tamam tamam Savaşçım. Daha sonra Bediş'in dediklerini ben sana tercüme ederim. Hadi güle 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 güle.
Oğlum çocuk sana o kadar çiçek getirmiş işte. İnsan biraz gülümser. Yazık ona be.
Ben mi ona aşk oldu bana çiçek getir dedim? Üstelik bu çiçekler ne işe yarar ki? Oktay.
Merhaba kızlar.
Ee, şey ben biz... Ee, şey...
Bu bir bant kaydıdır. Bu çiçekleri sana olan aşkımı ifade etmek için takdim ediyorum. Ne olur kabul et. Diyor.
Aynen öyle.
Ah, ah teşekkürler.
Ah, ruhsuz.
Ah.
Kaldırın kıçınızı kızlar. Dizler karna doğru çekilecek. Dizler diyorum, dizler. Nefes alırken dikkat edin. Ayarlayın nefesinizi. Hey Allah'ım, şunlara bak. Hadi devam edin, devam, devam.
Oğlum bizim koçun basketbolu iyi bildiğimden emin değilim artık ya.
O niye?
Ama niye olacak, basketbol topla oynanır. Biz yarım saattir daha topa elimizi bile sürmedik.
Evet, bu gidişle maçı alacak mıyız bilemem ama atletizmde kesin şampiyon oluruz.
Ay benim hiç şikayetim yok kızlar. Bu koşular sayesinde forma giriyorum.
O zaman şöyle yapalım. Forma girmeye ihtiyacı olanlar koşsun, ihtiyacı olmayanlar koşmasın.
Ay hepiniz şikayeti keser misiniz lütfen? Sınıfı geçmek için koca koca kitapları ezberlemekten iyidir böylesi.
Oğlum benim aklıma bu maçı kazanmak için çok iyi bir fikir geldi ha.
Ya neymiş o?
Maç sırasında Oktay'ı tribünlere oturtalım, bu önemli. Karşımızdaki Harlem bile olsa Bediş tek başına maçı alır.
Sen şimdi görürsün.
Neler oluyor orada?
Bir şey yok koç, sadece Zeynep'i biraz öldürecek.
Saçmalamayın. Hadi yerinize, koşmaya devam, hadi. Hadi.
Demek ciddi çalışmalara başladınız.
Evet, başladık.
Güzel. Çalışmaya başlamak başarının yarısıdır.
Ah, böyle bir koçumuz varken nasıl başarılı olamayız efendim? Şu boy, şu poz, şu endam, o parmaklar, o kol, o baş, şu pota, şu top.
Ne demek istiyorsun sen?
Ee, şey, birden kaptırdım da koçta sayacak başka bir şey bulamayınca saçmalamaya başladım.
Anladığım kadarıyla çalışmaları yeterince ciddiye almıyorsunuz. Antrenman bitince sizinle görüşmek istiyorum Mustafa Bey.
Benim bildiğim çok otantik bir pastane var.
İşin bokunu çıkardınız ama. Yani... Yani sizin gibi bir takımla... Vallahi nasıl başa çıkacağım bilemiyorum. Peki tamam paydos. Bugünlük bu kadar yeter. Evet, gel! Bugün öğleden sonra rakip takımın antrenmanını seyretmeye gideceğiz. Haberiniz olsun.
Geliriz koç. Koç! Orada bildiğiniz başka yakışıklı gençler var mı?
Ay kızlar, moralim çok bozuk vallahi.
Bozmayın moralinizi ya. Bu takım N B A'de oynamıyor ya.
Ulan oğlum, bunlar bizim üçüncü ligde oynasalar bile bizi yenmeye yeterler ha.
Doğru vallahi.
Hani erkek takımı olsa ben oyalarım, siz de basket atarsınız diyeceğim ama.
Ay nasıl olsa gidip göreceğiz. Şimdiden niye merak ediyorsunuz ki?
Ay kızlar hadi çabuk toparlanın, daraldım ben burada. Bir an önce hazırlanıp çıkalım Allah aşkına.
Hmm.
Gidelim.